Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, şerbetini tam çeken enfes bir şekerpare tarifim var. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekeri tencereye alıyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Şerbeti soğuk olacak. Öncesinde şerbetini hazırlayalım ve soğutalım. Şeker sıcak sıcak buluşacak. Şöyle iyice karıştırıyorum şekerin erimesi için. Daha sonra kaynamayı bırakıyorum. Şunu da belirteyim unutmadan. Tencerem en küçük boy olduğu için dolu gibi görünüyor değil. Kaynamaya başladı. Kaynamayı başladıktan sonra bu şekilde 10 dakika daha kaynatalım ve altını kapatarak soğutalım. Öncesinde 2-3 damla kadar limon sıkıyorum. Limon şerbete kıvam verecek, ağdalık verecek arkadaşlar. Mutlaka limon sıkılması gerekiyor. Soğumayı bırakıyorum. Bu esnada ben de hamuru hazırlıyorum. Hamur için gerekli malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağından bir parmak eksik irmik arkadaşlar. 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya ekliyorum. Ve bütün bu malzemeleri iyice çırpıyorum. İrmik miktarını tekrar söylüyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik olmalı. Dolu dolu kesinlikle ilave etmeyelim arkadaşlar. İyice çırptım. Gördüğünüz gibi irmiğin biraz erimeyi başladı şöyle daha sonra üzerine unu ilave ediyorum unu kesinlikle hepsini bir anda boşaltmayalım aksi halde çok sert bir hamur elde edebilirsiniz bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım Lütfen bu miktar Sizlerde değişkenlik gösterebilir yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü ve unun kalitesi gerçekten etki edebilir yarım su bardağı fazla ya da eksik kullanabilirsiniz. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Ben şimdi sizlere kıvamını zaten göstereceğim. Kıvamına göre ayarlama yapabilirsiniz. Gördüğünüz unun hepsini ekledim arkadaşlar. Ben de yeterli geldi. Kıvamına bakıyorum. Gayet güzel ve yumuşak bir hamur elde ettik. Mutlaka tezgahınızda yoğurmanızı tavsiye ederim. Çok hafif un aldım. Kabı da iyice temizledikten sonra hamurumu kıvam alıncaya kadar şöyle 3-5 dakika kadar bu şekilde yoğuracağım. Gerçekten bu şekilde yoğurduğunuzda ne çatlama ne de kırılmalar meydana gelecektir. Hamurunuzun kıvamı şekil verdiğinizde tutacaktır arkadaşlar. Bunlar önemli ayrıntılar ve püf noktaları. Artık şekil vermeye geçebiliriz mutlaka bastırdığınızda bu şekilde olmalı. Yeni gelen takipçilerim eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her biriniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Öncesinde ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Cevizden çok az büyük arkadaşlar. O şekilde sizlere tarif edebilirim. Dağılmasın. Bu şekilde güzel yuvarlak bir form olsun. Evet. Şekil vermeye geçiyorum. Hafif yuvarlıyorum köfte şeklinde. Daha sonra uç kısımlarını birleştiriyorum ortasını biraz yuvarlak koyuyorum tekrar göstereyim Evet şekli bu şekilde arkadaşlar Dilerseniz yuvarlakta yapabilirsiniz Dilerseniz parmak şeklinde de yapabilirsiniz bu tamamen sizin tercihinize ve isteğinize kalmış elimle şekil verirken göstermek istiyorum elle de gayet güzel yapabilirsiniz tam tutan bir tarif arkadaşlar. Her sene yaparım ve çok da severiz. Misafirlerim de o şekilde. Şerbetini tam çeken, böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir tarif. Katı yağ kullanmadan yapabileceğiniz harika bir şekerpare tarifi mutlaka yapıp deneyin. Tepsiyi diziyorum. Oldukça da bereketli çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu şekerpare oluyor arkadaşlar bir tane yumurta sarısını üzerine sürmek için ayırmıştık. Onu da şeker parelerin üzerine sürüyorum. Her tarafını sürmenize gerek yok. Sadece üst kısmını sürmeniz yeterlidir. Yumurta sarısı güzel bir renk verecek, kızarıklık verecek. Mutlaka deneyin. Hiçbir şekilde yumurta kokmuyor. çatalla çizikler atıyorum. Bu çizikler gerçekten şekerparemizin olmazsa olmazı inanılmaz güzel bir şekil veriyor. Ka yapın. Artık pişirmeyi gönderiyorum. Gördüğünüz gibi bereketli bir tarif. Şekerparelerim pişti. inanılmaz güzel oldu. Ben çok kızarmış seviyorum. Ev halka da o şekilde böyle çıtır çıtır kızarmış seviyoruz. Eğer ki çok kızarmış sevmiyorsanız 2-3 dakika öncesinde şekerparelerinizi fırından alabilirsiniz. Lütfen kontrol edin. Bir anda pişebilir, kızarabilir. Bunu göz önünde bulundurarak sürekli kontrol etmenizi tavsiye ederim. Şerbetim soğudu ve şekerpare ile buluşturuyorum. Şekerparemiz sıcak arkadaşlar. İlk sıcaklığı çıktı. Sadece 3 dakika kadar beklettim. Evet. Şerbetini tamamen çekmeden videomu çekmek zorundayım. Çünkü dışarıya çıkmam gerekiyor. Sizleri şöyle yakından da göstereyim. inanılmaz güzel oldu. Yarım saat şerbet çektiği halde o kadar güzel içine şerbetini çekti ki. Şimdi de sizleri göstereceğim. Mutlaka yapın deneyin. Gerçekten çok bayılarak yiyebileceğiniz bir tarif misafirlerinize ikram edebileceğiniz harika bir şekerpare tarifi. Şöyle bölerek de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, içini, şerbetini nasıl çekti? Sadece yarım saat beklettim. Tamamen çekmesini beklemediğim halde inanılmaz güzel çekmiş. Çıtır çıtır, kıyır kıyır harika bir şekerpare tarifi mutlaka yapın deneyin bugünlükte de bu güzel tarifimin sonuna geldim beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim bir sonraki tariflerde görüşmek üzere hoşça kalın